Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına farklı dokularda iki pankek hazırladım. Bu ne? Bizi kandıramazsın. Biz az önce gördük, onlar gerçek kekti diyorsanız bekleyin. Nasıl gerçek pankek olduğunu size biraz sonra anlatacağım. Öncelikle pankekimi nasıl hazırladığımı tarif edeyim size. Tüm keklerin başlangıcında olduğu gibi yumurta ve şekeri çırptım. Bir yumurta ve yarım su bardağı kadar şeker kullandım. Şeker yumurtayla eriyinceye kadar koyu sarı renginden biraz daha açık sarı rengine dönüp köpürene kadar çırptım. Üzerine bir su bardağından bir parmak kadar eksik süt ekledim. Onu da güzelce çırptım. Elle çırpılan keklerde çırpmak çok önemli. Orayı kesinlikle atlamayın. Mutlaka iyice çırpıldığından, bütün malzemelerin birbirine geçtiğinden emin olun. Karışımımın üzerine de 2 yemek kaşığı eritip soğuttuğum tereyağını ekledim. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Malzeme miktarlarını yine açıklamalar kısmına yazacağım. Net oranlarıyla birlikte. Çok az malzemeyle yapılıyor zaten gördüğünüz gibi. Bu ölçülerle vereceğim püf noktalarına dikkat ederek harika pankekler yapabilirsiniz. Karışımın üzerine 100 gram da un ekliyorum. Yaklaşık bir su bardağına tekabül ediyor ama 100 gram ölçülü kullanırsanız daha iyi olur. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve bir çimdik de kekin şekerli tadını ortaya çıkarması için tuz ekliyorum. Bütün kuru malzemelerimizi bir elekten geçirerek sıvılarla buluşturuyoruz. Bu aşamaya kadar yaptığımız işlem aslında sade bir kek yapmanın temelini oluşturuyor. Malzeme miktarlarını değiştirerek, arttırarak sade kekler ya da çikolatalı kekler, cevizli kekler, içine ne eklerseniz her türlü keki bu gösterdiğim ilk baştaki bu aşamaya ilaveler yaparak elde edebilirsiniz.
Unumuzu ve diğer malzemelerimizi homojen bir kıvam alana kadar, yani topaklanma kalmayıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi sade bir kek elde etmiş oluyoruz. Kek harcı elde etmiş oluyoruz. Kıvamı bu aşamada birazcık sıvı. Eğer sade olarak kullanacaksanız 2 yemek kaşığı daha un ilave etmeniz gerekir. Ben kakaolu yapacağım için, kakao da birazcık sertleştireceği için un ilavesini 100 gram yaptım. Üzerine de gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı, çok tepeleme değil, çok silme de değil, 2 dolu yemek kaşığı çikolata kakao ekliyorum. Eklediğim kakaoyu da aynı şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Bu hazırlayacağım pankeki mutfağa ilk defa giriyorum deseniz bile kolayca yapabilirsiniz. Hem malzemeleri çok az, evde bulunan malzemelerle, hem de pişirmesi de oldukça zevkli ve kolay. Şimdi onu da anlatacağım. Asıl sürprizimiz zaten orada, nasıl bu kek bir pankek oluyor biraz sonra sizlere anlatacağım. Karışımımın dokusunu tekrar göstereyim. Bu dokuda, bu akışkanlıkta olması yeterli olacaktır. Ona göre un miktarını, kakao miktarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi geldik pankekimizin özüne. Pan, yani bir tava. Tava keki olacak. Tavada pişireceğiz. 20 santimlik, yani bir karışlık bir tava kullandım. Yüksekliği birazcık enli olursa daha rahat pişiyor. Tavamın tabanına 1-1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Henüz tavamın altını açmadım. Bu şekilde tavamın altını ve kenarlarını bir fırça yardımıyla iyice yağlıyorum. Siz yağlamak zorunda değilsiniz. Yanmaz yapışmaz bir tava kullanıyorsanız muhtemelen herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ama ben her ihtimale karşı çekimde yapacağım için kenarlarını da yağlamak istedim. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus tava ile ilgili. Tavanız seramik, eğer seramik yoksa granit veya teflon olarak kullanabilirsiniz. Yani yanmaz yapışmaz bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. Ve tavanızın birazcık mümkünse kalın olması, yani geç ısınıp geç soğuyan bir tava olması kekinizdeki başarı oranını artıracaktır. Tavamızın altını harlı ateş, yani ocağın büyük gözüyle açmış gibi düşünüyoruz. Büyük gözle açıp yağımızı ısıtıyoruz ve hemen ardından yağımız ısındıktan sonra keki eklerken ısıyı yarıma alıyoruz. Yani normal orta boy ocağın yarım gözünde pişireceğiz kekimizi. Keki tavaya boşaltıyorum şu anda.
Burada da küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kek harcınızı tavanıza boşaltırken oldukça hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü zaten tavamız ısınmış olduğu için kenarlardan şimdi göstereceğim. Hafif hafif hemen pişmeye başlıyor kekiniz. Kabarcıklar çıkmaya başlıyor hemen. Pankekinizi kakaolu pankek olarak hazırlamak istiyorsanız şu aşamada hazır oldu. Kapağını kapatıp bu şekilde pişirmeye bırakabilirsiniz. Ama daha da çikolatalı seviyorum diyorsanız benim yaptığım gibi bitter ya da beyaz sütlü, ben beyaz kullandım bugün. Sütlü çikolata, bitter çikolata neyse üzerine ekleme yapabilirsiniz. Hatta kuru meyve veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Yaratıcılık tamamen size kalmış, damak zevkinize kalmış bu aşamada. Yine bunları da eklerken birazcık hızlı davranmamız gerekiyor. Hemen ekleyip çünkü kapağını kapatmamız gerekiyor pişmeye alacağımız için. Çünkü çok kısa sürede pişiyor kekimiz. Şöyle anlatayım. İki farklı dokuda hazırladım demiştim. Bir 12 dakikada pişirdiğim kek var. Bir de 15 dakika, 16 dakika beklettiğim kekim var. Bu ilk göstereceğim kekim 16 dakika kadar ocakta kaldı. Yarımda kısık orta ocağın yarım ateşinde pişti. Bunun dokusunu ilk önce göstermek istiyorum size. Herhangi bir yapışma yok ama yapışma olursa diye sizlere göstermek için kenarını bir spatula ile sıyırdım. Ve eğer elinizde düz bir kapak varsa o düz kapakla çıkarabilirsiniz. Yoksa benim gibi düz bir tabağa tereyağıyla yağlayabilirsiniz. Tuzsuz olursa daha iyi olur. Tuzlu olursa da hiç fark etmez. Tadına tat katar. Düz bir tabağa yağlıyoruz. Bunu yağlamamızın sebebi ters çevirdiğimiz zaman kekin oldukça yumuşak olmasından dolayı bu kaba yapışmasını engellemek adına yapıyoruz bu işlemi. Yağlıyoruz tabağımızı ve kekimizi tavadan bu tabağa ters çevireceğiz. Kolayca çıkacaktır zaten kek tavamızdan. Bu şekilde hemen bekletmeden servis tabağına ters çeviriyoruz tekrar. Yapışmaması gerekiyor çünkü kekimizin üst tarafının. Bu şekilde servisimize hazır hale getiriyoruz kekimizi. Tereyağı ayrıca bir de parlaklık ekliyor kekimize. Görüntüsüne güzellik ekliyor diyelim.
Kekin üzerini de yine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hemen iç yapısını, dokusunu göstermek istiyorum bu kekin. Bu benim 16 dakika ocakta tuttuğum kek. Yapısını şöyle göstereceğim. Yine oldukça yumuşak ama birazcık daha kek kıvamında. Yani o brownie'msi yumuşaklık yok. Biraz sonra göstereceğim. 12 dakikalık kekim de o şekilde, yani dediğim gibi brownie yumuşak kek kıvamında. Bu ise birazcık daha sünger kek kıvamında oluyor. Tavada pişirdiğimiz için kesinlikle kenarlarında, o tepside pişirdiğimiz keklerin kenarlarında birazcık sertlik olur. Kesinlikle öyle bir sertlik olmuyor. Her tarafı aynı yumuşaklıkta, aynı dokuda kekler elde ediyoruz. Tabii ki tadım testi ve yakından çekim de yapacağım sizin için. Şöyle göstereyim iç yapısını. Tamamen çikolataya doyabileceğiniz lezzetli, harika, yumuşacık bir pankekimiz oldu. Yani tava kekimiz oldu. Tadına bakıyorum. Şahane. Dokusu ise dediğim gibi süngerimsi, çatalınızda bile dağılabilecek bir yapıda. Şimdi de sizler için daha kısa süre, yani 12 dakika pişmiş olan kekimi gösteriyorum. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Kekiniz piştikten sonra, yani 12 dakikayı ocakta geçirdikten sonra boş bir alana, yani ocak dışında soğuk bir alana alın. Orada bir 5 dakika kadar dinlendirin kekinizi. Daha da bir kendine gelmiş, içini çekmiş oluyor kek o zaman. Bunun da hemen kıvamını göstermek istiyorum. Bu 12 dakikada pişen kekimiz tamamen brownie, ıslak kek ne derseniz o kıvamda oluyor. Yumuşacık, hem de çok kısa bir sürede çok çabuk bir şekilde yapıp tüketebileceğiniz brownie'leriniz olmuş oluyor tavada. Hemen gösteriyorum iç yapısını. Oldukça yumuşak bir dokuya sahip ama tamamen pişmiş durumda. Yani hiç çekinmeden bu şekilde kekinizi tüketebilirsiniz. Kekinizin pişmiş olduğunu anlamanın bir yolu da bu üzerinde gördüğünüz kabuk gibi tabakanın oluşmuş olması. Yani tavayı açtığınız zaman o dokuyu zaten göreceksiniz. Ben o aşamayı çekip size göstermeyi unuttum. Yani kapağını açmadan pişirdiğim için oldu bu. Hazır yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Ne kadar az tavanızın kapağını açarsanız o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Çünkü açıp kapatıp durdukça kekiniz içeriye doğru çökebilir. Kabarma ihtimali azalabilir. Onu da belirtmiş olayım hemen yeri gelmişken. Kapalı bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Zaten ilk bilemediniz ikinci denemede hem ocağınızın hem tavanızın ne kadar sürede keki hangi kıvama getirdiğini öğrenmiş olacaksınız. Denediğiniz zaman bunu gözlemleyerek Dakikasını kendinize göre fırınınıza, pardon, ocağınıza veya tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim size bugün vermiş olduğum ölçüler 20 santimlik, yani bir karış boyundaki bir tavayla ve orta büyüklükteki ocağın kısık ateşinde pişirerek 12 dakikalık ve 16 dakikalık kekler halinde hazırlandı. Siz de ona göre bu ölçüleri kullanacaksanız tavanızı, ocağınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük çapta bir tavada da pişirebilirsiniz keklerinizi. O zaman daha ince kekleriniz olacaktır. Dakikasıyla ilgili yine kendiniz bakıp ayarlayabilirsiniz. Bir tarifimi daha burada bitiriyorum. Bütün detaylarını, püf noktalarını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım hem tarifimden hem videomdan keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve eğer kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.